Esselamu Aleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir tablet, bilgisayar veya cep telefonu aldığınız zaman yapmanız gereken ilk işlerden bir tanesi ekranınızda ölü piksel, bulanıklaşma veya ışık sızması var mı yok mu kontrol etmek. Bu videomuzda bunu basit bir şekilde nasıl yapabiliriz onu göreceğiz. O halde videomuza hemen başlayalım. Ölü piksel ya da ışık sızması testimizi ekranda görmüş olduğunuz site yardımıyla yapacağız. Bu sitenin linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan siteye giriş yapabilirsiniz. İsterseniz cep telefonu veya tabletten de giriş yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde bütün cihazları bu siteden kontrol edebilirsiniz. Testimizi gerçekleştirirken genel mantık aslında şöyle. Alt tarafta beş tane rengimiz var. Bu beş rengi tam ekran yapıyoruz. Böylelikle ölü piksel var mı ya da ışık sızması var mı hızlı bir şekilde kontrol edebiliyoruz. Siteye girdiğiniz zaman buradaki yazıları da okursunuz ve daha fazla bilgiye sahip olabilirsiniz. Şimdi testimizi nasıl yapacağız ona geçelim. Ölü piksel test sayfası var. O butona tıklıyoruz. Daha sonra testi başlat butonuna tıklıyoruz. Burada bulunan ekranda tam ekrana geç butonuna tıklarsanız ekranınız tamamen siyaha dönecektir. Cep telefonu veya tabletten giriyorsanız ekrana tıkladığınız zaman diğer renkleri de görebilirsiniz. Yalnız burada ekranınızın tertemiz olmasına dikkat edin. Çünkü bir tane pislik bulaşmış olabilir ve orada ölü piksel zannedebilirsiniz. Buna dikkat edin. Şimdi tam ekrana geç butonuna tıklıyoruz. Şu an ekranımın monitörü simsiyah hale dönüştü. Aynı zamanda laptopumun ekranında sizler de yan tarafta görmektesiniz. Simsiyah, ışık süzmesi yok, ölü piksel yok. Diğer bütün renkleri kontrol edeceğiz. Bu şekilde bakacağız. Cep telefonu, tablette olsa bu kontrolü mutlaka yapmamız gerekiyor. Şu şekilde renklerimizi geçiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi testi bitir şeklinde bölüm var. Oraya bastığımız zaman artık site tekrar açılacaktır ve testi bitireceğiz. Şu an benim cihazımda herhangi bir ölü piksel ya da ışık sızması yok. O yüzden sizlere bunları resimlerle göstereceğim. Eğer şu an ekranlarınızda görmüş olduğunuz gibi bir ölü piksel varsa cihazınızı garantiye gönderebilirsiniz. Şimdi ekranlarınıza ışık süzmesiyle alakalı bir tane resim getireceğim. Bu resimde ekranın kenarlarında ışıkları görebiliyorsunuz. Çok farklı şekillerde ışıklar var. Eğer sizin cihazınızda bu şekilde ışık sızmaları varsa o halde garantiye göndermeniz gerekiyor. Böylece basit bir testte aldığınız cihazlarla ölü piksel ya da ışık sızması var mı hemen hızlı bir şekilde kontrol edebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.